Merhaba çocuklar. Konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bu dersimizde geometrik kavramlar, nokta, doğru, doğru parçası, ışın ile ilgili bilgiler vereceğiz. Nokta ile başlıyoruz. Kalemin ucunu deftere dokundurduğumuzda oluşan şekle nokta denir. Noktanın eni, boyu, derinliği yoktur. Yani nokta boyutsuzdur. Noktalar alfabemizdeki büyük harflerle isimlendirilir. Evet, noktayla ilgili bilmemiz gereken bilgiler bunlar. Bakın, kalemimizi defterimize dokundurduğumuzda oluşan bu şekle nokta diyoruz. Noktanın eni, boyu, derinliği olmadığı için noktaya boyutsuzdur diyoruz. Noktanın boyutu yoktur. Noktalar alfabemizdeki büyük harflerle isimlendirilir. Evet, oluşan ize, şekle bir ad koymalıyız. Bunu da alfabemizdeki büyük harflerle yapıyoruz. Mesela bu noktaya üzerine A yazdığımızda A noktası diyoruz. Evet, tekrar bir nokta daha yapalım. Kalemimizi dokunduruyoruz. Buna da E noktası diyebiliriz. Büyük harflerle isimlendiriyoruz noktaları. Evet, noktayla ilgili şu anda bilmemiz gereken bunlar. Çizgi. Çizgi nedir? Noktaların birleşmesiyle oluşan şekle çizgi denir. Evet çocuklar. Noktalar yan yana üst üste birleşerek çizgileri oluştururlar. Bu çizgileri biz nokta nokta değil de düz bir şekilde çizebiliriz bu şekilde kalemimizle. Çizgi de budur. Evet, gelelim doğru nedir? Her iki yönden de sonsuza kadar uzanan düz çizgiye doğru denir. Evet çocuklar, düz çizgiye bir çizgi var. Bu çizgi bu şekilde her iki yönden de sonsuza kadar uzayıp gittiğini de bakın ucuna ok yaparak gösteriyoruz. Sonsuza kadar giden düz çizgiye doğru diyoruz. Bunun adı doğru. Peki, doğruların üzerinde sınırsız sayıda nokta vardır. İki ucu da sonsuza kadar gittiğine göre bu doğruların üzerinde sonsuz tane nokta vardır. Doğrular üzerlerindeki iki nokta ile adlandırılır, adlandırılabilirler. Evet. Ona bakalım şimdi. Şimdi çocuklar, bu doğrunun bir adı olmalı. Bu doğrunun adını biz üzerindeki birçok noktadan ikisine ad vererek A noktası, B noktası. Üzerindeki iki nokta ile adlandırıyoruz. Yani bu doğruya biz A B doğrusu adını verebiliyoruz. Bir nokta daha koyalım. Çünkü bunun üzerinde binlerce, milyonlarca, milyarlarca sonsuz tane nokta var. Buraya da C noktasını koyalım. Bu doğruya A C doğrusu diyebilir miyiz? Evet. Üzerindeki herhangi iki noktanın ismiyle adlandırabiliriz bu doğruyu. Peki. Doğrular tek bir küçük harfle de adlandırılabilirler. Çocuklar, doğruları biz küçük harflerle de adlandırabiliyoruz. Farklı bir renkle yazalım şuraya. Bu doğruya küçük harfle K doğrusu da diyebiliriz. Evet. Peki sembol ile nasıl gösteririz? Bakın küçük harfle verdiğinde K doğrusu veya K yazar, üstüne doğru işareti yapar. Gördüğünüz gibi K doğrusu bu şekilde gösterebiliyoruz. Büyük harflerle adlandırdığımızda A B yazması yeterlidir. A B'yi gördüğümüzde A B doğrusu olarak okuyabiliriz. Ya da A B yazar, üstüne doğru simgesi koyarız. Her iki gösteriminde okunuşu A B doğrusudur. Peki öğretmenim buna B A doğrusu diyemez miydik? Evet diyebilirdik. Bu doğruya B A doğrusu da diyebiliriz. Evet. Doğruyla ilgili bilmemiz gereken de bunlar. Gelelim doğru parçasına. Bir doğrunun üzerindeki herhangi iki nokta arasındaki parçasına doğru parçası denir. Doğru parçalarının uzunlukları ölçülebilir. Bu arada çocuklar doğruların uzunlukları ölçülemez. Çünkü sonsuza kadar gidiyor. Ama doğru parçalarının uzunlukları ölçülebilir. Uç noktalarındaki harflerle adlandırılır. Doğru parçaları iki ucu kapalıdır. Bakın bir doğru, bu doğrunun üzerindeki iki noktanın arasını kesip alıyoruz.
Ve şu şekilde bir parça ortaya çıkıyor. İşte bu parçaya biz doğru parçası diyoruz. Doğrunun bir parçası. A noktasıyla B noktasını kestik. Doğru parçasını oluşturduk. Bunun adı doğru parçası. Şimdi çocuklar, bu kestiğimiz parçanın da bir adı var. Uçlarındaki harflerle isimlendirilir. A B doğru parçası olarak adlandırabiliriz. Peki, bu doğru parçasının uzunluğu ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilir. Çünkü artık kesildi ve iki uçtan da uzama yok. İki ucu da kapalı, sınırlı. Artık uzamıyor. Alırız cetvelimizi, bunun uzunluğunu ölçebiliriz. Peki, sembol ile nasıl gösterilir? A B yazarız. Üzerine bir çizgi çekerek biz bunun A B doğru parçası olduğunu gösterebiliriz. Yani şu şekilde gördüğünüz bir ifadenin okunuşu A B doğru parçasıdır. B A doğru parçası da olur. Bu şekilde de yazılıp okunabilir. Peki başka nasıl gösteririz? A B yazarız. İki ucu kapalı olduğu için köşeli parantezle baştan ve sondan kapatırız. Bu gösterimin de okunuşu A B doğru parçasıdır. Evet, iki ucu kapalıdır doğru parçasının, uzamaz yani. Doğru parçasıyla ilgili öğrenmemiz gereken de bunlar. Şimdi gelelim ışın nedir? Bir noktadan başlayıp sonsuza kadar giden düz çizgiye ışın denir. Işının uzunluğu ölçülemez. Bir ucu kapalı, diğer ucu açıktır. Evet, bakın bir noktadan başladı ve sonsuza kadar gittiğini de şu şekilde bir ucuna ok işareti yaparak gösteriyoruz. Başlangıç noktasına bir harf, üzerindeki herhangi bir noktaya başka bir büyük harf yazarak bunu adlandırabiliriz. Bakın sonsuza kadar uzayıp gittiği için bir tarafından bunların uzunluğu ölçülemez.
Buna ışın diyoruz bu şekilde. Ve K N ışını olarak okuyoruz. Peki sembol ile nasıl gösteriyoruz? K N yazıp çocuklar, K gördüğünüz gibi sabit olduğundan, bu nokta uzamadığından, kapalı olduğundan K'nın tarafına bir köşeli parantez koyuyoruz. Ya da N K ışını yazarız. Yine K'yı kapalı olduğu için köşeli parantezle kapatırız. Bu şekilde gösterebiliriz. Yani bu e, gösterimlerin okunuşu K N ışını veya N K ışını olarak belirtilebilir. Evet. Peki başka nasıl gösteririz? Yine aynı şekilde K N yazarız. Üstüne bir tarafı kapalı, diğer tarafı açık olan bir ok yaparız. Okunuşu yine bunun K N ışınıdır. Evet çocuklar. Şimdilik öğrenmemiz gereken bunlar. Bakalım kaynak kitaplarımızda bunlarla ilgili nasıl çalışmalar var? Etkinlikler sorularına bakalım. Hemen hemen bütün kaynaklarda olan bir etkinlikle başlıyoruz. Aşağıda verilen çizimlerin okunuşlarını ve sembolle gösterimlerini yazınız. Evet, ilk çizimimize bakıyoruz. Evet çocuklar, bir ucu kapalı, diğer ucu açık olan bir ışın bu. B F, B F ışını sembol ile gösterirken de F bakın kapalı, B açık olduğu için F kapalı, B açık olacak şekilde okun ucunu B tarafına çizerek B F ışını sembol ile gösteriyorum. Ya da F B yazalım. F B ışını da diyebiliriz. Bakın F kapalı olduğu için F'nin önüne bir kapalı köşeli parantez yazıyorum. Okunuşu da F B ışını olur. İkinci şeklimiz bakın G S iki ucu da ok olmadığı için kapalı kesilmiş. Bu bir doğru parçası. G S yazıyorum. Üzerine bir çizgi çekiyorum. Veya G S yazıp iki taraftan köşeli parantez ile kapatıyorum. Okunuşu da G S doğru parçası olur. Evet. Bunu size bırakıyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, okunuşunu yazın. Üçüncü şeklimizde bir doğru var. Farklı bir şekil. Üzerinde iki nokta ile adlandıracağız. T noktası ve S noktası. Sadece T S yazmam yeterli çocuklar. T S'yi gördüğünüzde bunun T S doğrusu olduğunu söyleyebilirsiniz. Ya da T S yazıp üzerine üstüne bir doğru simgesi yaparak gösterebiliriz. Okunuşu T S doğrusu. Üçüncü şeklimizi yine yorumlar kısmına, pardon iki, dört, beşinci şeklimizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En sondaki şeklimiz farklı olduğu için onu göstereceğim şimdi. F, bu bir doğru, iki ucu da ok bakın. Sonsuza kadar uzayıp gidiyor. F yazıp üstüne bir doğru simgesi yapabiliriz. Okunuşu da F doğrusu olur. Evet, çoğu kitapta bulunan bir etkinlik. İkinci etkinliğimiz aşağıdaki geometrik çizimlerde bulunan doğru, doğru parçası ve ışınları tespit edip sembolle gösteririz. Bakın çocuklar, burada bu şekillerde birçok doğru, doğru parçası veya ışın tespit edebiliriz. Mesela şu şeklimizde P ve R'yi buradan kesip P R doğru parçası olarak ifade edebiliriz. Veya R S, R ile S'nin arasını R S doğru parçası olarak ifade edebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Bakın buradan buraya okun ucunu görüyorsunuz, bir taraf açık. P S ışını da tespit edebiliriz. S açık, P kapalı. Veya buradan R'den okun ucuna kadar olan, yani sonsuza kadar giden R S ışını da tespit edebiliriz. Peki ikinci şeklimize bakalım. Orada neler tespit edebiliriz? İkinci şeklimizde N ile M noktalarından kesip N M doğru parçası tespit edebiliriz. Veya bakın çocuklar, kırmızıyla çiziyorum. Şu şekilde kırmızıyla çizdiğim bölümü N, L ışını, L açık, N kapalı olarak tespit edebilirim. Veya N M ışını da diyebilirim. Çünkü M'den sonra uzayıp giden bir kısım var. Bakın bu bir doğru. Buna K N doğrusu, L K doğrusu gibi isimler verebilirim. Işın, doğru parçası ve doğru tespit edebilirim. Bakın bu ışında da doğru parçası ve ışın tespit edebiliyorum. Doğru tespit edemiyorum. Çünkü bir ucu uzayıp gitmiyor. Son şeklimizde bakın çocuklar bir doğru parçası var. Burada ışın ve doğru tespit edemem. Yani T V doğru parçası diyebilirim. V Z doğru parçası ya da T Z doğru parçası diyebilirim. Ancak ışın veya doğru tespit edemem.
Evet. Aşağıdaki ifadelerde doğru olanlara tik, yanlış olanlara çarpı işareti koyunuz. Aynı noktadan, noktalardan demiş de noktadan geçen doğrulara doğrusal noktalar denir. Evet çocuklar, burada bir şey öğrenmeniz gerekiyor. Bir noktadan sonsuz tane doğru geçer. Bu A noktası olsun. Bakın bir doğru bu noktadan geçti. Başka bir doğru yine bu noktadan geçti. Başka bir doğru yine bu noktadan. Sonsuz tane doğru bu noktadan geçebilir. Peki bu doğrular aynı noktadan geçtiklerinde bu doğrulara ne denir? Çocuklar, isimleri aynı olan kişilere biz adaş diyoruz değil mi? Bunlar da aynı noktadan geçtikleri için, ortak bir noktaları olduğu için noktadaş doğrular olurlar. Yani bu doğrulara biz noktadaş doğrular deriz. A doğrusu, B küçük harflerle isimlendirelim. C, D. Bu doğrular noktadaş doğrulardır diyoruz. Dolayısıyla burada doğrusal noktalardır denmez, noktadaş doğrulardır denir. Bu ifade yanlış. Doğrular küçük harflerle isimlendirilebilir. Evet, işte isimlendirdim. Doğruları küçük harflerle de isimlendirebiliyoruz. Doğru. İki noktadan birden fazla doğru geçer. İşte burada da yine bir öğrenmeniz gereken e, bilgi var. Bakın çocuklar, burada bir nokta, A noktası. Burada da B noktası var. Bu iki noktadan yalnızca bir tane doğru geçer. Yani birden fazla doğru geçmez. O yüzden bu ifade yanlış. Birden fazla doğru geçer diyor. İki noktadan yalnız bir doğru geçer. O yüzden bu ifadeye yanlış diyoruz. Nokta tek boyutludur. Evet. Evet öğretmenim tek boyutludur diyenler var. Hayır. Noktanın boyutu yoktur. Nokta boyutsuzdur. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Işın üzerinde sonsuz nokta bulunur. Evet, ışınlar sonsuza kadar gittikleri için üzerlerinde sonsuz tane nokta vardır. Işının boyu ölçülebilir. Bakın ışının bir ucu sonsuza kadar gidiyor. Ölçülemez diyoruz. Bu ifade de yanlış. Evet, sırada bakalım neyimiz var. Evet çocuklar, burada da yine bir bilgi öğrenmemiz gerekiyor. Aşağıda verilen doğru parçaların uzunluklarını bulup sembolle gösteriniz. Bir doğru parçasının uzunluğu Bakın P R doğru parçası, buradan bahsediyorum. P R yazılır. Önüne düz çizgi, sonuna da düz çizgi konularak Türkçe anlamı şudur bunun. P R doğru parçasının uzunluğu demektir bu. Eşittir. Ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim. Gördüğünüz gibi P R doğru parçasının uzunluğu yedi birim. Bunu da direkt sembolle yazalım. D E, D E önüne bir düz çizgi, sonuna bir düz çizgi eşittir dört birim. Evet, bu şekilde sembolle gösteriyoruz doğru parçalarının uzunluklarını. Aşağıda uzunlukları verilen doğru parçalarını çiziniz demiş. Hemen A B doğru parçasını çizelim. Dik çizelim. dört birim. Bakın çocuklar, dört tane birim çizgi çiziyoruz. Bu ucuna A, diğer ucuna da B diyoruz. A B doğru parçasının uzunluğu dört birim olarak gösteriyoruz. Yani bunları da aynı şekilde çiziyoruz. Devam edelim. Diyor ki aşağıda sembolle gösterilen geometrik kavramları çiziniz. Bakın ilk sembolümüz B C. Farklı üç dört tane çizelim. Çocuklar B C'yi gördüğümüzde ne çizeceğiz? Doğru çizeceğiz. B C doğrusu. İki ucu uzayıp sonsuza kadar giden bir düz çizgi çizeceğiz. Ve üzerindeki bir noktaya B, başka bir noktaya da C diyeceğiz. İşte B C doğrusunu çizmiş olduk. İkinci sembolümüz F T ışını. Hemen bir noktadan başlayıp sonsuza kadar şu şekilde giden, mesela böyle gitsin. Şekle ışın diyorduk. Başlama noktası bakın kapalı olan köşeli parantez F tarafında F, diğer T açık olan üzerinde bir noktaya T diyebiliriz. F T ışını da çizmiş olduk. Evet. Bakın P R üzerinde de doğru işareti var. Burada da ne yapacağız? Yine bir doğru çizeceğiz. Bu doğrunun üzerindeki iki noktaya P ve R adlarını vereceğiz. K L doğru parçası, bakın dördüncü sembolümüz. Hemen bir doğru parçası çiziyoruz. Bir ucuna K, diğer ucuna L diyoruz. İki tarafı da kapalı. Diğerleri de aynı şekilde en sonda bir farklı e, E var sadece, küçük e. Bu da nedir? E doğrusudur. Biliyorsunuz doğrular küçük harflerle de gösterilebilirdi. Bir doğru çizip buraya E yazdığımda E doğrusunu da çizmiş oluyorum. Evet. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Noktanın uzunluğu yoktur. Evet, yoktur. Noktanın boyutu yok ki, eni boyu uzunluğu yok. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Evet, doğru. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. İki noktadan bir tane doğru geçer. Doğru. Doğrunun iki ucu da sınırlıdır. Doğruların iki ucu da sonsuza kadar gider. Sınırlı değildir. İşte bu yanlış cevap diyoruz. Evet. Sembolü bakın bu olan şekil aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bu bir ışın. M açık, N kapalı. Hangisidir? M açık, N kapalı. Bakın N kapalı, M açık. C seçeneğidir. Bir başka sorumuz. Yukarıdaki doğru ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A B doğru parçası ile B C doğru parçasının ortak noktası B'dir. Bakalım çocuklar. A B doğru parçası bu. B C doğru parçası da bu. Ortak noktaları B noktası mı? Evet, B noktasıdır. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. B seçeneğinde B D ışını ile C D ışınının ortak noktası B D doğru parçasıdır. Hemen B D ışınını çizelim. Bu şekilde sonsuza kadar giden bir ışın. B kapalı, D tarafı açık gördüğünüz gibi. C D ışınını da çizelim. C kapalı, pardon D kapalı, C açık burada da. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu ışın da bu şekilde gider. Peki ortak noktası B D doğru parçası mıdır? Bakın evet çocuklar, B D doğru parçasından her iki ışınımız da geçmiş. Bunların ortak noktasıdır. Dolayısıyla A ve B doğru. C'ye bakalım. B C ışını ile yine çizelim B C ışınını. Şu şekilde sonsuza kadar uzayıp gider. B D ışınının rengini değiştirip çizelim. B D ışınını da. Bakın B D ışınında da D kapalı yine bu şekilde giden bir ışın. Ortak noktası B D doğru parçasıdır. Evet, gördüğünüz gibi B D doğru parçasından her ikisi de geçmiş. Ortak noktalarıdır. Bu da doğrudur. D seçeneğine bakalım. A C ışını ile A C ışını budur. Sonsuza kadar gider. A kapalı, C açık. C D ışınının, bakın C D ışını da çocuklar bu şekilde gider. Sonsuza kadar. C kapalı, D açık. Ortak noktası C'dir. Evet, C bunların ortak noktasıdır. Ancak bunların sonsuza kadar sonsuz tane ortak noktaları vardır. Dolayısıyla biz buna ortak noktaları C'dir diyemeyiz. Ortak noktaları sonsuz tanedir bunların diyoruz. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Evet, aşağıdakilerden hangisi bir doğrunun gösterimi olamaz? Biz doğruları üzerindeki iki noktanın, onlar o noktaları da büyük harflerle gösteriliyor, E, isimleriyle adlandırabiliyorduk. A C diyebiliriz. Bakın burada da çocuklar C A yazıyor. Ekrana tam sığmamış. C A olarak da gösterebiliriz doğruları. Küçük harflerle de gösterebiliriz. Ancak tek harfle doğruları gösteremeyiz. Cevabımız A seçeneği. Evet çocuklar, geometrik kavramlarla ilgili konu anlatımımız bu kadar. Sizler de kitaplarınızdaki soruları çözerek pekiştirebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.